iki yüz elli gram yeşil biber, iki yüz elli gram kırmızı al biber al geldim çırağa. Çırak gidiyor almaya. Aldı geldi. Hemen onlar tohumunu çıkarayım biberlerin. Domateslerini göpçünü soyayım tamam böyle koyayım. Tamam zırha koyayım kendini. Ça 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 çekeyim. Onun içine yedi yüz elli gram et.
Hayal ediyorum.
Karın boşluğundan ama koyunun karın boşluğu var ya burası. Oradan olacak baba yoksa olmaz. Böyle az bir şey yağ olacak böyle. Onu çekeyim makinede. Ondan sonra onu koyayım, tuzunu biberini atayım. Karıştır baba. Az bir şey de tat. Çok az bir şey böyle tat versin diye ev salçası. Karıştır böyle hop. Ça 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 eti birbirine yedireyim böyle. Zebzeden et var ya. Ammi uşaklar oluyor böyle. Böyle akrabalık oluyor içlerinde. Etten zebze böyle iç içe giriyor. Aşk böyle bir aşk yaşıyor onlar, tamam mı? Fırına gönderin kendini. Fırın kendini yapıyor. Deyin ki acı usta gevrek olsun, ince olsun. Ekmeğe var ya.
Anana
Oğlum dinle. Ekmeğe deyin ince olsun usta deyin. Ben ikinin ekmeği ince olsun deyin. Tamam ekmek böyle geliyor tamam etli ekmek geliyor böyle. Abo katlam usta ben ikini deyin. Pişti mi böyle gönder. Üst üste. Beni dinle Abdülkadir. Ekmek geliyor tamam mı? Ama ondan önce çırağı göndereyim. Yarım kilo yeşil biberi aldırayım yanına. Tamam mı? üç yüz gram da limon aldırayım. Limonları kesmişim, yeşil biber hazır tamam mı? Geliyor etli ekmek, limonu hemen böyle hop böyle sıkayım tamam mı? Tuz. Atayım böyle tuzu tamam mı? Yeşil biber.
biberi geliyor.
Dur dinle. Dinle sıçma. Böyle etli ekmeği böyle ikiye katlayayım tamam mı? Bir sefer daha katlayayım böyle sekize katlayayım kendini. Bir dinle dur sıçma.
Girme girme.
He. Etli ekmek. <laughs>
Ayran unuttun.
Dur dur ayran hazır dolapta duruyor.
Ee,
Ekme etli ekmeği ısırayım tamam mı? Topak biber tuza batırayım. Cart ısırayım. Analar ananı sikeyim.
Sor bakayım.
Etli ekmek bir ısırayım.
Ah dağlar arası.
Böyle tuzu bibere batırayım. Isırayım. Oğlum ayran nerede dedin çırağı? Unutmuş. Etli ekmek sıcak. Usta diye etli ekmeğe getirdim diye ayranı.
Ateşle ateşle.
Ayranı getir dolaptan diye. Getireyim.
Ayran yayık mı?
Oğlum elimde yaptım, elimde elimde.
Koyu koyu.
<laughs>
Limon var içinde, limon sıkmışım, ayranın soda dökmüşüm. Görsen aklın durur. Sunu sustur ya Murat.
Yapıştı.
Ondan sonra ayran geliyor of. Bir ısırık ısırayım, bir bardak ayran için amına koyayım. Öyle ki güzel ayran. Öyle ki var ya için dışın bir oluyor içtikçe. Ondan sonra bir et ekmek ısırayım. Bibere batırayım böyle. Böyle topak biber var ya hep.
Bileyim.
Isırayım böyle cart ediyor. O ses var ya. Böyle beyninde var ya. Zonklu zonklu biberin o.
Suyu geliyor.
Of of of.